Büyük yaşamayı seviyorum.
Aşk için en böyle çılgın da olabilir, romantik de olabilir.
<laughs> Söyleyeceğim.
Ne yaptın?
Yapmadım ama söyledim bunu. Yapardım da o zaman. Son aşık olduğum kişiye aşık olduğum zaman daha kardeşlerim de yoktu.
Kaç kardeşsiniz siz?
Ama
Kaç kardeşsiniz?
abim var bir tek.
Kardeşlerim de yok. Ha kardeş, ha dizi. <laughs>
<laughs> Kardeşlerim.
Niye kardeşlerim de yoktu diyorum ben de.
Yo, dizi yoktu o zaman.
Okey.
Son aşık olduğum kişiye gerçekten ilk gün ve ilk saat aşık olduğumda şey demiştim. Şansıma o da Barcelona'da yaşamak istiyordu. O gün ona dedim ki istersen oyunculuğu dahi bırakır Barcelona'da gider burgerci açarım.
Ne diyorsun?
Yapardım kabul etseydi. Yani etmedi.
Etmedi mi?
Yapamadık yani, olmadı da.
Bir dakika, bir şey diyeceğim sana.
Yapardım ama.
İlk gün, ilk saatte
Gece, saat, dakika.
ay, gördüğünde mi?
Öyle oluyor bende. Evet, anladım onu. 3 sene sürdü.
Ha 3 sene sürdü bir de.
Hı hı.
Ama istemedi seninle Barcelona'ya gitmek mi?
Hayır hayır, yani Barcelona'ya gitmedik. İstemedi değil, yapmadık yani ama yapardım. Yani öyle bir...
O kadar yüksek seviyorsun yani, hani işini gücünü bırakıp bambaşka bir hayata başlayacak kadar.
Evet. Yapardım yani. Çünkü aşk böyle bir şey ya bence.